Gördün mü? Aşağı su buradan gidiyor. Yani boru patlamış senin.
Ay gene kaydı ya bu. Ha, bu nasıl patlamış böyle?
Kaçağın olduğu yeri kontrol ettiğimizde borunun design boru olduğunu gördük. Design boru piyasanın en kaliteli borusu olduğunu ve aslında ustalık hatası değil de borunun kendi hatası, yani dikiş atması mevcut burada. Yani bu boruda normalde böyle bir şey ilk defa karşılaştığım bir şey. Burada normalde basınç da olmamasına rağmen bu boruda böyle bir şey oluşmuş. Şimdi boruyu söküp kontrol edelim herhangi bir darbe falan var mı diye.